Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak logolarda kullanılan bitkiler hakkında konuşacağız. Logolar, bir şirketin veya markanın kimliğini ve değerlerini görsel olarak ifade etmenin en etkili yollarından biridir. Bu görsel kimliğin inşasında sıklıkla bitkiler kullanılır. Bitkilerin doğa ile olan güçlü bağları, farklı anlamlar taşımaları ve estetik görünümleri, onları logo tasarımında popüler bir seçim haline getirir. Logolarda sıklıkla kullanılan bitkiler ve anlamları: Ağaç, hayat, büyüme, bilgelik, dayanıklılık, köklü geçmiş ve geleceğe uzanan bir miras gibi anlamlar taşır. Ağaçlar, aynı zamanda topluluk ve birlik duygusunu da simgeler. Çiçek, güzellik, saflık, yenilik, aşk, coşku ve doğanın döngüsü gibi anlamlara gelir. Farklı çiçeklerin farklı anlamları vardır. Örneğin, gül aşk ve tutkuyu, lotus ise aydınlanmayı ve saflığı temsil eder. Yaprak, büyüme, yenilenme, doğa, hayat ve umut gibi anlamlar taşır. Yapraklar, aynı zamanda mevsimlerin döngüsünü ve sürekli değişimi de simgeler. Otlar, şifa, doğallık, sağlık ve denge gibi anlamlara gelir. Otlar, aynı zamanda büyü ve mistik anlamlara da sahip olabilir. Meyve, bereket, bolluk, zenginlik, başarı ve yaşamın tadını çıkarma gibi anlamlar taşır. Logolarda bitki kullanımının nedenleri: Doğal ve samimi bir görünüm. Bitkiler, logolara doğal ve samimi bir görünüm kazandırır. Tüketiciler, doğal ve çevre dostu markaları tercih etme eğilimindedir. Evrensel anlamlar, bitkilerin anlamları genellikle kültürler arasında evrenseldir. Bu sayede logolar, farklı kültürlerden insanlara hitap edebilir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.